Günah. Yeni vlog. Okuldan çıktım. Şimdi alama geçeceğim. Araba geliyor. <laughs> Kaç. Neyse buranın arabaları insanları dinliyor. İnsanlara önem veriyor. Neyse. Telefonuma bir şeyler oldu arkadaşlar.
Emir yakla... Binecek mi?
Wow.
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 Gel gel bu tarafa gel. <laughs> Kezban. Aa havaya bak. Çok güzel.
Hmm.
Hadi bakalım.
Aşık tok değil mi Eren?
Haha tok. Tok ama. Keyle. I don't wanna talk about it, leave it aside. As it was. Çişim geliyor.
İşe.
Sıçacağım şimdi. <laughs> İşemek ne kelime. <laughs> Ay şu araba çok tatlı biliyor musun? Tam senlik bir araba.
Bu mu?
<laughs> Bu arada gitgide güzelleşiyor. Bu ne? Pembe bir hava olmaya başladı. There's like cotton candies bitches. She's moving.
Gidem öğrensin sonra da ben öğrenirim.
Kocan öğretsin sana.
Yine iki senedir yağmur yağdı ya.
Ya delireceğim, hava çok güzel. Şuraya bakın.
Yoksa dışarıda otururduk çay yapardık kendimize.
Pembe. Pes pembe.
Onlar da onların evi.
Poz ver. Bir daha poz ver. Ve çok güzel havaya bakın. Neyse. Arkadaşlar havaya bakın.
Vallahi
Delireceğim. Bir defa havayı göstereyim ama yeter artık.
çakıyor
Hava çok pembeye döndü. Ananlama ama ben gidiyorum. Yeter artık. Eren boku çekti çünkü arkadaşlar.
Ya tamam. Evet.
Caddeye çıkıyoruz. Ertesi gün. Bayram tatilinde ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ev görmesine geldik. Öyle. Bulmaca etrafta. Kuşlar var burada bakın. Niye ağladın?
Ya
Tamam, tamam isteme tamam.
Çekme Eren, çekme ya.
<laughs> Uçması şekli. <laughs> Tam günü. Slay girl. Slay girl.
Gelin mi?
Ya tipe bak. Ne? Slay girl. Hadi enişte. Ha gayrı. Aa. <laughs> Şuranın şifresi ne enişte?
doksan dokuz bin dört yüz elli üç. İyi ki doğdun Çiğdem. İyi ki doğdun Bir daha araba dilemedin değil mi? Bir daha araba dilemedin.
Yok sen bana.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Defne.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.
Defne. Defne.
Bu tişört üstüme yapıştı, çıkmıyor artık. Geçin önünüze bir fotoğraf çekin. <laughs> Şöyle. Enişte bak. Enişte bak buraya. De araba aldım. <laughs> Oha. Kadına şiddete hayır. Kades yap. Kades.
Benim şimdi buradan ne oldu?
Gidiyoruz.
Ben...
Gidiyoruz.
Ay fırlayacak mı?
Gidiyoruz.
Tabii canım.
Bu ikiz kuleleri görünce hep Amerika geliyor aklıma. Amerika bir uçak şeyi. Saat dört. Durum güncellemesi. Günaydın. Petrol ofisi. Ayaklarım şişti. Şoför baygınlık geçirmiş. Hadi ben de petrolün lavabosuna gelin. Of, çok çirkin geldi ya. Çok kötüyüm. Arkadaşlar öyle kolay değil. <laughs> Aralıksız kaç saat yol geldim. Arabian Nights gibi olmuş markası. Arabian Nights. Ayağım o kadar şişmiş ki patlayacak gibi ayakkabım. Çok kötü. Reklam. Metro Suite. Şimdi biraz açıklama yapma zamanı. Şimdi vloggerlar böyle bakıyor ya. Erzincan'a gidiyorum bayram tatili için. Ve bu da yol, yolumuz. Kötüyüm ya. Saat dört, beşe çeyrek var. dört kırk iki.
Biz işemeden sen geldin aşkım.
He, hemen geldi işte.
Ama bana uzun geldi biliyor musun? Bu içtiğim, Semra içtiğim ne?
Var mı?
Kahve.
Ha, kahve.
Ice latte istiyor belki adam.
<laughs>
Ice latte makinesi bozulmuş.
Biraz da can verim arkaya.
O geniş abla ya. Buraya geldi mi dünyamızı dar eder bize burayı.
Bu
<laughs> Bak kızımın da parçası. Alkış
Arkadaşlar günün içeceği <laughs> Fizzy. Mango, ananas.
Şimdi kalsın.
Moladayız. Böyle petrol ofisinin petrole durduk bir tane. Aman.
Aşkım bir tane su alabilir misin? Büyük. Az mı?
Bilmem kaçıncı molamızı veriyoruz şu anda.
Evet.
Shell'deyiz. Şöyle etrafa bakın. Ne zaman gideceğiz? Sence? Ben tuvalete gideyim, işim geleyim. Ne haber? Ne haber? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Kırbaç gel. Kırbaç gel. Kırbaç, kırbaç, kırbaç. Hayır, elimi ısırma. Elimi ısırma. Elimi niye ısırıyorsun? Şşt. Sakın. İyi, pis. Köye geldim şaka gibi. Şuna bak ya. Lan sal beni. Tişörtüm yırtarsa seni öldürürüm. Horoz saldırıyormuş, sopa alalım arkadaşlar. Saldırmaz inşallah ya. Sanmıyorum. Şunu açalım. Başladık. Brawl Stars mega kutu açtık. Ne haber? Dövecek mi beni? Vuracak mı bana? Vurma ya. Kışa. Baba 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 beni dövecek. Baba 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 baba. Hareketlere bak. Benim ağzıma sıçmasın. Saldır. Karabaş sen ne yapıyorsun? Özledim oğlum seni. Seni özledim ben. Sen niye beni ısırıyorsun? Ama bak çok ayıp. Çok ayıp bir davranış bu. Bir dakika. Hayır. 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 <laughs> Bu ne bu? Bu ne bu? O ağız ne? O ağız. O ağız ne? O ağız ne? O ağız. Git. Git. <laughs> Hayır ama peşimden koşturmak olmaz Karabaş. Hayır. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak, beni öldür. <laughs> Ne haber? Isır. Isır. Outfit check. Dur.
Şuna bak. Tövbe estağfurullah. Kır kudurmuş. Sanki ne yapıyoruz anasını? Brother ew. Lan kapı niye dolu arı? Dur flash açalım. Ne haber sen, ne yapıyorsun? Özledin mi beni? Ha? Gel. Gel aşkım. Aşkım sıçacağım mı? Susadım çeşmeye. Ne yapıyorsun? Bu suyun içinde ne yapıyorsun lan? Oy o ne? Kırmış o ne? Kırmış o ne lan? O ne oğlum? Ay diş. Aşkım kimin dişi? Oh. <laughs> Yani düşmanlarımın dişleri. Nereye getiriyorsun? Götür göm. Susadım çeşmeye. Şimdi yosunlu. Her yerde var, bunlardan var. Allah belanızı versin sizin. Çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey diyeni koyarım. Çok cringe ya of. Simay Tuca aşkı bye bye. Bak bak şu orospulara bak bak. Bu ne ya? Ay tosun. Da beni yer. Yenir bunlar, beni yer. Sineklerin de yeter amına ki ya. Gına geldi artık. Bak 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 bak. Geri zekalı. Nereye gidiyorsunuz? Aşkım saçmalama, yukarı artık eve gideceğiz. Tostoş git siktir. Anneciğim sen ne yapıyorsun anneciğim? Annem beni kubalala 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 kubalala. <laughs> Bir daha patlatalım gel. Torpil patlatacağız. Bence burası iyi. Şimdi bak ileri atacağım. Arkadaşlar. Yanmıyor. Arkadaşlar. Defne gel, Defne buraya gel. Defne. <laughs> Dondum anasını satayım. Ne soğuk ya. İki tane meşrubat aldım. Meşrubat ama. Dönüyorum böyle, İstanbul'a dönüyorum. Ben vlog vlog çekmedim. İki gündür yokum ortalıkta. Günün içecek arkadaşlar. Nescafe. Çok garip geldi tadı, bilmiyorum. Coco Star. Coco Star tadı geliyor. Azerbaycan'dan herkese salam. Arkadaşlar selam. Bankaya gidiyorum. Bankada işim var. Ben geldim İstanbul'a, iki gündür vlog çekmiyorum. Saçıma bak. Saçıma bak.
Benim saçım niye böyle oluyor? <laughs> Pişmaniye kariyerden önce. Bir iki hafta sonra işe gireceğim. Artık ben de emekçi bir insanım. İndim. Otobüs evinin önünden geçerken onu görmek gerçekten insanın yük oluyormuş. Bu ara sıcak ya hani her yer. Abi insanların terleri affedersin ya lahmacun gibi kokuyor. Ben ona benzetiyorum. İnsanların terleri lahmacun kokuyor abi. İsterseniz kusun, isterseniz mideniz bulansın. Beni ilgilendirmiyor. Ay birisi sıçmış yerlere, bok kokuyor. Hallettim bankadaki işimi. Şimdi Mac McFlurry aldım. Birdland'le. Of yanıyorum yanıyorum çok sıcak. Red Bull. <laughs> İçeceklerimi hep gösteriyor.